Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün Minecraft Survival Games'te arkadaşlar Alaska Village Map'indeyiz. Umarım güzel bir video olur. Bugün bahsedeceğim konu neden video gelmedi, bunun hakkında konuşacağım. İlk saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu bir yirmi on gelirse gerçekten çok sevinirsiniz arkadaşlar. Ayrıca e, yeni bir video gelecektir de orospu çocuğu Golden Apple, e, Apple aldı. Apple dedim. E, arkadaş sanırım bir şey çıkarttı da arkamdan e, biri mi geliyor diyecektim, gelmiyormuş. Hemen tek şu pek değiştireceğim. Yanlış bir pekle girdim. Ee, kusura bakmayın. Pantolonu al. Ananı sikeyim. Neyse. Şunu alalım. Gençler şu anda biraz kasıyor gibi. Ben de bilmiyorum. Şu herife biraz targetlanalım. Abi çok bağırıyor ama çok bağırıyor. Çok çok çok. Benim aldığım sesi zaten siz alıyorsunuz. Çok fena yani. Biçimde. Neyse abi, ben hemen şöyle auramı almak istiyorum. Sürüyorum. Burnum akıyor zaten. Yani görüyorsunuz. Yani hatta duyuyorsunuz. Bu, bu arada arkadaşlar arkamdan bayağı bir ses geliyor. Bunun için kusura bakmayın. Ben de anlamadım neden geldiğini. Neyse artık ee, bakacağız. Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde yardıralım. Aga şöyle. Bir dakika, ben Shader'la mı oynuyorum? Yo. Neden bu kadar şey gösterdi? Ben de bilmiyorum. Neyse hızlı bir şekilde yardıralım. Şu anda ee, baya bir ses geliyor arkamdan. Çünkü ee, kardeşimin nasıl diyeyim bir şey böyle eğlendirmeye çalışıyorlar. Yemin ediyorum var ya, bir video çekesim gelmiyor. Hep çekiyorum amına koyayım. Hep uyanıyor. Bir yarrak çektirtmedi bana göt. Neyse. Ee, hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Birazdan da konuma zaten hızlı bir şekilde başlayacağım. Hep de şunu diyorum. Hızlı bir şekilde başlayacağım. Be dilime takılmış. Neyse. Şunu al. Al şunu. Ha, yürü. Şunu zaten almışlardır. Buraya zerre hiç gitmek istemiyorum. Al abi oradan. Bak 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 bak. Hack'e bak bak. Brandcon'da e, Doncat <laughs> Don Doncat nedir ya? Göremiyorum burayı da. Doncat, Banet.
Fly kullanmaktadır. Sen çarapçana sıçayım, tamam. Hacker piç. Neyse gençler, bayağı bir küfür etti, kusura bakmayın çünkü bayağı bir sinirliyim. Bu, bu arada kar yağıyor. Sabah e, yani yediden beri sabah beşe kadar elektrik yoktu arkadaşlar. Bu yüzden video çekemiyordum. Ben de yani çekmek isterim ama kodumun elektriği yok yani. Bu ne ya? Şimdi nereye gittiğimiz belli değil. Neyse. Gençler ben hızlı bir şekilde konuma başlayayım çünkü e, sizi sıkmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar neden video gelmedi? Ben e, cuma gününden beri bayağı bir hastayım arkadaşlar. Burnum ve e, burnum falan çok akıyor yani. E, sonra öksürüyorum, ateşim vardı. E, bu yüzden video çekemedim. Bir taş kılıcımız olsaydı var ya. Ama yok. Hepsi sömürmüş pezevenkler. Neyse. İşte hastaydım bayağı. Konuşamıyordum. Ee, okula zaten gitmiyordum. Yani bayağı bir hastaydım yani. Ee, bu yüzden video çekecek zamanı bulamadım yani. Çekiyorum. <laughs> Böyle konuşuyorum. Yani bayağı sıkıntı yani, siz de benim durumuma anlayıverin azıcık. Bu arada videolarda artık böyle çok fazla küfür etmeye başlamışım. Bazı bir tane arkadaşım bana söyledi. Ee, küfürleri azıcık yani azıcık indirmeye çalışacağım. Dur ya. Şu burun şeyini sıkayım. Tamamdır, iyi. Gençler e, dediğim gibi kusura e, bakmayın. Aslında kusura niye bakmayacaksınız? Hasta olan benim. Sizin bana geçmiş olsun demeniz lazım yani. Ama nerede? Gençler bu arada YouTube'a girilmiyordu. Video atamadım. Bir de o yüzden var. Ee, bir de of. What? Şu kaskı aldım mı şimdi? Ha, tamam. Şimdi şunları birleştir. Şunu at. Şunu şunu birleştir. Yürü şuradan bir tane Iron Sword yapalım. Tamamdır. Gençler bu arada e, diğer videoma gitmek için e, ne yapacaksınız? Şuradaki e, i'yi i butonu var. Ona tıklayın. Gidiyorsunuz benim diğer videoma. Bu arada arkadaşlar yarın Razer DeathAdder'ım geliyor. Onun da bir kutu açılımını çekerim yani. Ee, ve Logitech G üç yüz S'i e, şey vereceğim. E, çekilişe vereceğim arkadaşlar. Yani bu da sizin için yani güzel bir şey olabilir yani. Bilmiyorum, bok da çıkabilir.
Tüm ayarları var. Hiç bozuk değil arkadaşlar. Daha sıfır gibi aldığınız gibi kutusuyla vereceğim size arkadaşlar. Ee, yani ben onu zaten çok kullanmadım. Yani öyle hep öyle duruyor yani mouse'um. Ben dediğim bir çekilişe vereyim. Ee, olmayan yani mouse'u bim, bim'den olan arkadaşlarımıza vereyim dedim. Böyle bir aklım var. Neyse. Fuat Y T. Ee, şimdi bu odada, bu odada hiç hack yok. O benim işime gelir şimdi. Neyse. Neyse ben konuma e, döneyim abi. İşte video atamıyordum. Bayağı bir hastaydım. E, sınavlarım vardı işte. Bir tane sınav olduk. E, bir tanesine giremedim. Bilişim sınavı, o da zaten bilgisayar. Yani tek o zaten hep yüz alıyorum bilişimden. Benim için hiç sıkıntı değil. Dur. Aa, alamadım. Gel gel. Gel gel gel. Sen çok kaşındın ha. Biz eski P V P'cilerdeyiz oğlum. Cici. Hmm. Dur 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 dur, çok fena bağırıyor. Neyse gençler, anlamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın ve bildirimleri abone olmayı unutmayın. Bye bye.